Hazreti Mevlana'nın dediği gibi, günahlara kefarettir gönüldeki keder, niyetler halis olunca ameller olmaz heder. Biraz sabreyle bak, neler göreceksin neler, Mevlam ihmal değil, imtihan eder. Hep söyledik, gene söylüyoruz, bizim niyetimiz halis, nişanemiz halka ve hakka hizmettir. Dönen dönsün, biz dönmeyiz. Yolumuzda duran dursun, biz durmayız. Engellerden yılan yılsın, biz yılmayız badirelerden. Bıkmadan, usanmadan, gevşemeden ülkülerimizi anlatacağız. Cumhur İttifakı'nın gelecekteki Türkiye tasavvurunu paylaşacağız. Oynanan oyunların iç yüzünü, yazılan kabus senaryolarının içeriğini ve yönünü milletimizin her güzel insanına tek tek öz ve özet halinde aktarıp aydınlatma görevimizi yerine getireceğiz. Aydınlanma, gerçekte olduğumuz şeye uyanmak ve sonra öyle olmak demektir. Aydınlanma, aklımızı kullanmaya cesaret edebilmektir. Aydınlanma, gerçekleri maskelemeye çalışarak zillete düşenlerin kararmış yüzlerine hakikatin ışığını tutabilmektir. Danışarak dağları aşacağız. Danışmadığımızdan düz yolda şaşıranları kendi acıklı hallerine terk edip bırakacağız. Her yerde okkanın 400 dirhem olduğunu eninde sonunda göstereceğiz. Şunu bir defa açıkça ifade etmek durumundayım ki, ülkemizin hiçbir yerinde Zillet İttifakı'nın iddia ettiği gibi bir Türkiye tablosu yoktur. Siyasetlerini yalan ve riyayla mayalandıran, tezvirat ve tefrikayla maskaralaştıran, çürük çarık zihniyetlerin hiçbir sözü söz değildir, hiçbir açıklaması doğru değildir. Yalandan vergi alınmış olsaydı, yalancı siyasetçilerin hepsi iflas bayrağını çekmekten inanıyorum ki kurtulamazdı. Yalnızca göz boyamak ve çalışıyor imajı uyandırmak amacıyla 3-5 esnaf gezip fitne fücur teşvifatçılığı yapanların ipliği artık pazardadır.